Gel lan gel lan ne yapıyorsun sen?
Tekrar çıkıyordu abi.
<laughs> Yine çıkıyor şerefsiz. Oo, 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 çok tatlı bu. Çok tatlı bu. Yılan mılan çıkmasın diye temizliyorum. Fareler basmasın diye burayı. Oğlum siz ne kadar üçkağıtçısınız lan. Ben böyle hayatımda üçkağıtçı görmedim. <laughs> Amanın da amanın amanın da amanın. Bu ne güzellik böyle. Merhaba merhaba. <laughs> Tatlılık seni. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda neler yaptık onları size göstereceğim. E, civcivlerimiz yavaştan çıkıyorlar. E, biz de bu hırçoya. Ya hırço alo alo. <laughs> Tatlış tatlış tatlış. Ya çok tatlısın sen ha. Valla. Valla çok tatlısın. Ama sıçmışsın etrafa. <laughs> Şimdi hırçomuzu da arkadaşlar götüreceğiz. Hindilerin oraya bir tane kulübe koyacağız. Ee, bunu da oraya götüreceğiz. Burada çok fazla e, pislik yapıyor. Onun farkındayım. Zaten yorumlardan gördüm. Ee, bakalım bugün de onu oraya götüreceğiz. Videomuza başlıyoruz. Like atmayı unutmayın. Hırço, hadi bakalım. Sen kanka yemeğini de yedin, suyunu da içtin. Seni biz oraya götüreceğiz birazdan. Ee, kulübeye de götüreceğiz arkadaşlar. Ama ilk öncelikle şöyle geliyoruz buraya. Burayı biraz düzenlemeye çalıştım. Şöyle içini göstereceğim. Şimdi ilkten arkadaşlar şöyle bir ışıklarımızı yakalım değil mi? İlkten şöyle bir ışıklarımızı yakalım. Şimdi arkadaşlar geldik buraya. Civcivlerin yerini komple temizledik arkadaşlar. Şöyle bize Başar abi bunu da vermişti. Ee, bunu da böyle getirdim buraya. Bak aynen biraz sıcaklamaya başladı. Evet, e, lambalarını taktık. Yemliğini koyduk. Suluğunu şimdi güzelce yıkayacağım. Tekrardan getireceğim. Yani hazırladık hemen. E, şöyle ön tarafına hemen naylon koydum arkadaşlar. Hani üşümesinler diye. Şurası açık tabii ki de şöyle gördüğünüz gibi. Altı da aynı şekilde. Buraları da kapatacağım. E, naylonla birazdan bunları da kapatacağım inşallah. E, bir tane lambamız var. Yalnız öbür şeyimiz şu, ne diyorlardı ona, ısıtıcı var ya şu arkadaki. E, o bozuldu. Yani onu Onu biraz kopartmışız, çocuklar kopartmış. E, onu buraya takamadık şimdilik ama böyle gördüğünüz gibi yerleri hazır. Lambalarını taktım. Bütün tesisatını falan hepsini ayarladım. Gayet sıcak bir ortam. Oo, çok da güzel lan. Vallahi keşke bundan daha önceden kullansaydık ha. Ne bileyim arkadaşlar, biz biraz geri kaldık <laughs> o konularda. Olsun, civcivlerimiz şu anda e, çıkıyorlar yavaş yavaş. Yani duyuyorum seslerini, kıranlar da var. Bakalım inşallah güzel bir çıkım olur. Toplam altmış sekiz tane yumurtamız içeride mevcut. Bakalım kaç tane çıkacak yani altmış sekiz taneden. E, ben projeye güveniyorum. Hepsi çıkacaktır diyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle gidelim. E, civcivlerimize bakalım. Civcivlerden bugün e, ölü yoktu. Yani hani şöyle bakalım sizlerle beraber. Heh, bunlar da keyfi yerinde, yemi var, suyu var. Güzel lambaları da var zaten. Ee, bunun da önünü şimdi kışa doğru hazırlık yapmamız lazım. Nasıl yapacağız onu da bakacağız sizlerle beraber. Hava bugün güzel ya. Hani şey olarak nasıl diyeyim size, pek fazla da güneş yok.
Şöyle habeşlere bakalım. Lan ne yapıyorsunuz lan? Şerefsizler. Niye yumurta yapmıyorsunuz? <laughs> Neyse olsun. Şimdi bunun üstü de böyle yamulmuş çıkmış arkadaşlar. Bunları da ayarlayacağız. Bakalım bir şeyler yapacağız. Bugün de e, dört tane de bugün yumurtlamışlar. Topladık yumurtalarımızı. Tavuklarımız böyle içeride gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntıları yok. on numara beş yıldızlar. E, Jilet Kamil'i dışarı salıyoruz. E, onu salınca da bunları salamıyoruz. Yani Jilet Kamil'i içeri koy diyenler de var. Yani görüşlerinize saygım var ama arkadaşlar şurada bak bir tane light brahma horozumuz var. Ondan sonra içeride iki tane daha horozumuz var. Maalesef bunları dövüyor. Biz de abi e, içeriye koyamıyoruz. Yani kırma tavuklarla beraber tutamıyoruz hayvanımızı. Yapacak bir şey yok ama ne yapalım? Değil mi? Mecbur dışarıda takılsın. Onun zaten kümesi var, şeyi var. Neyse evet bak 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 bak. Bak burada kim varmış? Şşş, ne haber lan? <laughs> Pamuk nasılsın, iyi misin? Beş tavuklarımız da maşallah kocaman olmuşlar. Arkadaşlar bunların da kanatlarını keselim mi? Keselim de yoksa dışarı tek salalım ya. Yoksa uçar mı bunlar? Onu bana yorumlarda yazarsanız çok çok sevinirim. Bakalım olmadı keseriz, dışarıda salarız. Hem biraz ot da yesinler ya. Vallahi bilemedim. Şimdi bunlar da kaçar giderse sıkıntı olur. Üzülürüm vallahi. O kadar e, emek sarf ettik, uğraştık. beş tane beş tavuğumuz burada. E, baksana kocaman olmuşlar. Vallahi renkleri de güzel gayet. E, inşallah dişili erkeklidir. Bakalım bunları da siz yorumlara yazın. Kanatlarını kesip de dışarı salalım mı ya da ne yapalım? Onları sizden bekliyorum. Hemen aşağı yorum olarak yazın. Şimdi arkadaşlar biz e, kulübeyi oraya götürelim. Bakalım bunu da oraya güzel bir ayarlayalım yani bizim köpeğimizi. Ona göre e, orada devam ederiz. Evet arkadaşlar şimdi bunu alacağız götüreceğiz ama nasıl götüreceğiz bunu biz? <laughs> Şöyle şuraya kadar ayarlayacağız onu güzelce. Ee, heh. Bu battaniyeyi atalım. Lufi'nin. Bunu da temizleriz orada. Gel abi. Ağaca şey etmesin. Aman aman aman. Bunu izlemediyseniz yaptık yani. Bunun videosu da var arkadaşlar. Vallahi benim de abi. Haydi bakalım. Of.
Bunu nereye koyacağız abi?
Kerem. Bunu biz alalım böyle. Bu böyle gitmez. Sen oradan ben oradan tutayım. Nasıl?
Bence abi arkadan mı tutacağız?
Ben arkadan mı tutayım?
Önden.
Oğlum tam bir dikenlerin içine girdik ya. Yürüyorum dikenlerin içinde yaralıyım Allah. Hadi gidelim tamam. Gel. Ağırmış lan.
Şimdilik bunu oraya koyalım. Ee, hayvan orada dursun. Çok fazla pisletiyor orayı. Parmaklarımın ucuyla tutuyorum ben. Açsana baba kapıyı. Tutuyor değil mi? İndi yine oturdu yere. Gel abi. Aa bak bu. Oh. Açalım da gelsin o. Burayı ayarlayalım hemen. Evet arkadaşlar, şimdi bunu alalım buraya. Değil mi? Şöyle bir alalım. Hem hayvana yağmur yağmaz. Zaten kulübesi var. İki tane. Gel abi. Hop, tamam. Evet. He, geldi o da. Gel lan, gel lan, kaçıyorsun.
Tekrar çıkıyordu abi.
<laughs> Yine çıkıyor şerefsiz. Kapattık oraları komple de çıkmıyorlar normalde ama nereden çıkıyor? İşte kapatacağım, her tarafı kapatacağım arkadaş.
Oradan çıkıyor abi ya.
Şimdi. Oo, bak bak bak. Bak yine oturdu. Yine oturdu beni görünce. Yiyince dayanamıyor cazibeme. Cazibe dayanamıyor. Kız nasılsın? Gel gel gel. Çok tatlı. Oo, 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 çok tatlı bu. Bu çok tatlı bu. Biraz daha yumurta yap ama erkek olsun ondan sonra yani yumurta yap. Şöyle bize bir e, senede yüz yüz elli tane yapsak e, güzel bir civciv çıkarsa şimdi şey yapalım. E, çoğu yorumda gördüm arkadaşlar. Yani sizler şey diyorsunuz. Biraz daha hindiler <laughs> geri gitti oturdu. E, sizler Hind diyorsunuz ki hindiye biraz daha odaklan. E, tavuklardan şansımız gülmedi öyle mi diyelim? Gel oğlum gel. Gel paşam. Şimdi hindilerin zaten yemi var ama biz yine de getirdik. Önünde bol bol.
Dökmüşler abi hep yere.
Önünde bol bol yesin. Bol bol ye. Bol bol yiyin kardeşim. Hadi bakalım gel. Koçum. Gel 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 oğlum gel. Gel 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 gel. Evet şimdi. Dur bakayım. Hop. Tamam gel oğlum hadi. Hindilerle e, anlaşacağını düşünüyorum. Zaten hep küçüklükten beri bunlarla bununla beraber duruyor hindilerle. Gel oğlum hadi gel. Gönülcüler de bağlamayalım ama ba- salınca da <laughs> biliyorsunuz. Bir ay bir buçuk ay falan kayboluyor. Tamam. Bu burada hiçbir sıkıntı olmaz. Ama dediğim gibi dev gibi dev gibi olmuş. Ay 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 oğlum. Dev gibi olmuş gerçekten. Şöyle bak kafasının üstünde şöyle bir tepelik var. Bilmiyorum hangi köpek cinsine. Şey bak görüyorsunuz değil mi? Şöyle şurası tepe. Bak şurada bir kemik var. Şöyle düz geliyor. Hop tepe oluyor şurası. Ee, güzel bir köpeğimiz var. Bakacağız. Ne haber?
Hı? Ne haber? Şerefsiz mi? Kaçıyorsun. Ondan sonra alıyorlar, bağlıyorlar seni. He? Ondan sonra öyle kalıyoruz. Neyse tamam. Oo, toz çıkıyor, toz çıkıyor. Tamam, sen burada takıl kanka. Evet arkadaşlar, akşam oldu artık ee, biz de hayvanları kapatalım değil mi? Değil mi Pamuk? Pamuk gel. Pamuk'u yakaladım. Vallahi yakaladım arkadaşlar. Bir saniye. Şöyle sizlerle beraber altına bakacağız. Şöyle görebiliyor musunuz? Erkek mi dişi mi? Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Oh, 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 çok kaçtı. <laughs> Şerefsiz kaçtı ya. Neyse, habeşleri habeşleri hepsini e, birazdan kapatacağız. Şimdi nereye gidiyoruz abi? Lufi'nin yavrusuna bakacağız. Bir tane kaldı. E, şimdi buradaki hayvanlarımızı da şöyle bak, bu hastayı daha yeni oradan aldık getirdik. Arkadaşlar şöyle şunlara bakalım sizlerle beraber. Evet, bunlar düzelmiş. Ha kızlar, düzeldiniz mi? Oo, bak bu düzelmiş. Tamam. Sen de düzelmişsin. Bakalım aga. Şey yok, bu biraz daha var. Biraz daha var. Biraz daha bunlara güzel bir bakım yapıyoruz arkadaşlar. Son kalanlar bunlar. bir, iki, üç, dört, beş. Ee, bu da yeni geldi buraya. Şöyle bu da rahatsızlandı. Biz de bunu getirdik buraya. Neyse, bunlarla beraber e, hasta grubu. Şu kapımızı da şöyle yapalım. Tamam. Bunlar hasta grubu. Ee, bunlara güzelce tedavisini uyguluyoruz ama inşallah iyileşirler arkadaşlar. Neyse gidelim. Şimdi nerede bizim Lufi'miz? Evet, GoPro'yu kafaya taktık. Da gayet güzel oldu. Evet bak, bu ağacımızı biz buraya dikmiştik arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, yeşerdi tekrardan. Bu altındakilerini de söktük attık. Ee, gayet güzel oldu. Neyse. Gel oğlum, gel oğlum, gel. Gel babam gel. Şimdi bir tane bu kaldı arkadaşlar. Bir bu erkeğimiz kaldı. Şöyle görüyorsunuzdur umarım. Gel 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 gel. Şunun tatlılığa baksana ya. Şunun tatlılığına bakar mısın? Ee, bir bu kaldı arkadaşlar. Öbürlerini e, yengem verdi. Maalesef hepsi gitti. Bir tek bu erkeğe bıraktı. Bir bu erkeğe bıraktı. Şunun, şunun tatlılığa baksana. Bunun akşam nasıl ağlıyor ya. Akşam ağlıyor, kıyamıyoruz. Ee, yapacak bir şey yok ama neyse, böyle bir tane erkek köpeğimiz. Ver ver. Aferin, öbürünü ver. Bir tane, bir tane daha ver. Bir tane daha. Bir tane daha ver, bir tane daha. <laughs> Turgut öyle diyor. Bir tane daha versene. Gel gel gel, yiyeceğim senin kafanı. Yiyeceğim senin poposunu, poposunu yiyeceğim. Poposunu yiyeceğim. Erkeğe bıraktık arkadaşlar. Luffy bu. Bir de hırçomuz. E, üç tane köpeğimiz var şu anda. E, bunlar da güzelce bakmaya çalışıyoruz. Gidelim. Şimdi makinede civcivler ötmeye başladı. Onları göstereyim. Lambamızı açalım arkadaşlar. Lambaları da şöyle bir yakalım sizlerle beraber. Tamam, şunu da şöyle bir yakacağım. Biraz daha güzel gözüksün diye.
Evet, açıyoruz, açtık. Şimdi elli beşe ne mi düşmüş? Zaten kendi kendini ayarlıyor arkadaşlar. Şöyle e, bakalım, görebiliyor musunuz? Umarım <laughs> görüyorsunuzdur. Çatlak var, bir tanesi çıkmış üste. E, yarın sabah bakacağız. Yarın sabah alacağız herhalde bunları. Umarım görüyorsunuzdur. Bakalım bunlar da bir çıksın güzelce ne. Biz de yerlerine alalım. Project bir numara. Devam. Şimdi bu hırçayı götürdük arkadaşlar oraya. Bu cüce koşinleri buraya alacağım. Ee, onun için şunu almam lazım buradan. Bunu alacağım şöyle. Çocukları oraya koyalım. Aman düşmesin. Şöyle çatıya. Şimdilik şöyle çatıda dursun bu. Aman abi sizi fare yer burada. Gel bakalım, gel bakalım, gel. Gel gel gel. Güzellik maşallah. Gayet güzel. Bir tanesi öldü maalesef. Heh, horozumuz da, horozumuz da çok yakışıklı. Heh, pofuduk topuk seni, bu ne ya? Bu ne ya? Ha, bu ne? Bu pofuduk ne? He, bakarsınız belki bunlardan üretiriz. Devam ederiz yani. Hani bir tek, belki bir tane tek ırk olaraktan besleyebiliriz. Belki bu kalabilir yani. Güzel ama bunlar güzel. Pek öyle bir zararı da yok zaten bize. Yediği yem şu kadar. Değil mi lan çocuklar? He? <laughs> Orada bak, orası bizi dövecek ha. Neyse. Hadi bakayım, kapatıyorum. Akşam iyi akşamlar. Evet, Jilet Kamil'i kapattık. Şimdi buradaki bu civcivlerimizin ışığını yakacağız. Ee, önüne de tahtayı koyacağım. Akşamları biliyorsunuz biraz e, serin oluyor arkadaşlar. Burası yani yol kenarı şey olduğundan dolayı. Bir de şurasını e, hatta beraber birazdan bunları da temizlerim. Şuraya kadar temizledim. Çok yoruldum. Çapam yok. Bel küreğim var. E, şuraları temizleriz beraber, sizlerle beraber. Haydi arkadaşlar gidelim bakalım. Şimdi burası çok battı. Yani burayı toparlamaya çalışıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir temizledim aşağıya kuru otları. İşte bel küreğimle şöyle. Umarım ses geliyordur arkadaşlar. Bir tane mikrofon da buna şart oldu. Bakalım bir şeyler yapacağız. Yani. Haydi bakalım, haydi bakalım. Ya otlar kurudu. Yılan mılan çıkmasın diye temizliyorum. Fareler basmasın diye burayı. Şöyle.
Oo, bayağı açtım ya. Bak şurada fare deliği var tam orada. Of. Yoruldum mu abi? Akşamüstü işte, akşamüstüye kalıyor bizim işlerde böyle. Çünkü hep güneşli, sıcak hava. Sıkıntılı. Lan bir tane çapa alacağım ya. Yok böyle be abi. Gerçekten yoruldum. Evet. Hadi bakalım biraz dinleneyim arkadaşlar. Devam ederiz. Evet şimdi arkadaşlar, şimdi üçkağıtçıların yanına geliyoruz. Ne yapıyorsunuz lan? He? Ne yapıyorsunuz lan burada? <laughs>
Hile yapmaya çalışıyoruz.
Oo arkadaşlar. Evet oğlum siz nasıl bir üçkağıtçısınız? Nereye gidiyorsunuz şimdi?
Şenli abi.
Şenliğe gidiyorsunuz.
Boks makinesine vuracağız abi.
Box, box makinesi mi?
Atıyorsun ya abi bir lira.
Ee?
Atacağız, çekeceğiz.
<laughs>
Atacağız, çekeceğiz vuracağız.
Ay Allah. <laughs> Oğlum siz ne kadar üçkağıtçısınız lan. Ben böyle hayatımda üçkağıtçı görmedim. <laughs> Gökdeniz sen yapmadın mı?
Yok abi.
Ulan ben seni vallahi üçkağıtçı bilirdim ama neyse abin abin daha <laughs> neyse arkadaşım.
Abi dün bir liramızı yuttu, ne yapalım? <laughs>
Dün bir liramızı yuttu diye ya. <laughs> Bir daha bakabilir miyim? Bir daha bakayım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bunu denemeyin. Sakın evde denemeyin. Ulan ne adamsınız, ne üçkağıtçısınız ya.
Deneseniz yaparsınız arkadaşlar.
<laughs>
Saçlı batasıyla deneyin.
Üçkağıtçı. Şunlara yazıyorum kenarlara üçkağıtçı diye. <laughs> Ulan var ya ne adamsınız ya.
Normal demir deliciyle olmuyormuş abi.
Evet neyse.
Saçlı batasıyla geldi.
Olsun olsun. Yapmayın oğlum öyle şeyler. Ay Allah'ım ya. Şimdi arkadaşlar biz kapılarımızı şöyle kapatalım. Tamam tamam gidin de fazla üçkağıtçılık yapmayın. Yakalanmayın oğlum. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi tavuklarımızı kapatalım arkadaşlar. Akşam oldu. Şöyle ben bunların şöyle kapısını şöyle sadece bir ittireyim kalsın. Sonradan gelip bakacağım. Birilerinde hastalık var mı yok mu diye. Şimdi habeşlerimize de şöyle gelelim bakalım. Ay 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 lan ne üçkağıtçılar, ne güldüm ya. Vallahi var ya. Neyse habeşlerimiz de yatıyorlar. Güzel. Tamamdır. Şimdi gidelim abi hindileri falan kapatalım. Ya çocuklar kapatmış hindileri arkadaşlar. Tamam sıkıntı yok. Ee, şimdi biz köpeğimize de yemek verelim. Sonra videonun sonuna geleceğiz. Heh, ulan bak yeni sulu devirmişsiniz ya. Neyse ben geleceğim, temizleyeceğim onu. Sonra bir daha tekrardan vereceğim. Şimdi abi hırçanın yemeğini e, vereceğim şimdi arkadaşlar. Yemeği de ya mama verdik ama şimdi daha değişik bir şey var. Onu da size şöyle gösteriyorum. Evet yengem getirdi. Şöyle biz bunun yemeğini alalım abi. Gidelim. Yani tabldot tarzı bir şey veriyorlar böyle. Ee, Süleymanpaşa Belediyesi'ne. Buradan sevgiler, saygılar. Belediye başkanımız gelecekti ama maalesef e, çok yoğun bu aralar. Çok fazla çalışıyor. Ee, inşallah bizim mahalleye de uğrarlar.
Karadeniz Mahallesi'ne uğrarlar da bizim de bu yollarımızı falan bir şeylerimizi yaparlar diyoruz. Neyse. Pamuk pamuk da tarlada. Vallahi hiç şey etmiyor yani. Hani her tarafı geziyor. Tarlanın şeyi, tavşanı. <laughs> Aman abi güzel güzel. Neyse şimdi geldik köpeğimize. Yemeğini verelim arkadaşlar. Bakalım. Ya aslında yal mal karmayı ben bilsem, becerebilsem. Oğlum dökme şu suyunu ya. Allah için ya. Vallahi yapma şöyle hareketler ya. Dur babacığım. Şimdi şöyle arkadaşlar çıkartalım. Ee, bir tanesini. Ulan kafama takacak bunu da. GoPro'yu e, makineye bakarken biraz sıkıntı olmuş arkadaşlar. O yüzden <laughs> neyse hakkınızı helal edin. Yavaş yavaş alışacağız inşallah. Şimdi burada makarna var. Ee, ne bu? Şuna bakalım bir saniye. Neymiş lan o? Donmuş he. Donuk oğlum bunlar ama. Aa, donukmuş ya. Neyse. Şöyle biraz açılsın arkadaşlar. Ondan sonra ben gelir buna yemeğini veririm. Makarna var, çorba var. Şu etli bir şey yani ama şöyle tam göremedim. Neyse tamam, bunlar açılsın ya, donuk dolaptan çıkarmış. Tam biraz daha böyle bir yarım saat, bir saat falan herhalde burada çözülürler diye düşünüyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bundan sonra hep böyle sabahtan akşama kadar e, ne yapıyoruz onları size hep video olarak çekeceğim arkadaşlar, göstereceğim. Umarım beğenirsiniz, hoşunuza gider. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.